Sen kurtulmadıktan sonra yaptığın işlerden ne olur yani? Ee, yani mantar tabancasını atmışsın durmuşsun, hiçbir şey, netice yok. Ee, biz onun için iman ve insan davası bundan diyoruz. Yani iman ile insan ebedi hayatını garantiye alıyor. Bu da yetmiyor. Ebedi hayatını garantiye alan insan nefsiyle, kendiyle barışıyor. Ee, asıl kavga insanların iç tabiatındadır. Yani bizim kavgamız Ahmet'le, Mehmet'le, Hasan'la, Hüseyin'le olmaktan evvel kendimizdedir. Bizde hakkı temsil eden, doğruyu temsil eden bir güç, yanlışı temsil eden, iblisi temsil eden bir başka güç var. Bunlar kendi aralarında her zaman kavga yaparlar. İblisi temsil eden zemime tarafı, nefsani taraf ister ki o vücut ülkesini ele geçireyim, bu insan benim esirim olsun, bu varlık. Ruh da hayır, Ruhu Sultan da hayır, yanlışsın sen. Ben ele geçireyim, bu benim tasarrufumda olsun der. Bir kavgadır gider. Yani dış tabiatımızda seyrettiğimiz harpler, bu duyguların esiri olmuş insanların sosyal planda ortaya koyduğu davranışlardır. Onun için dikkat ederseniz insanlık iki sınıfta mütalaa edilir. Ya inançtadır ya batıldadır. Ortada bir sınıf kavga etmez. Yanlış anlamayın. İzah edebildim mi? Onun için bir insanın hayatının gayesi imanı olursa, insan olmanın da zevkine, insan olmanın da efendime söyleyeyim şuuruna e, vakıf olarak en fevkalade bir makama, bir rütbeye nail olmuş olur. Yani hayatını boşla, boş şeylerle, çanakla, çömlekle, taşla, sopayla geçirmez. Mevlana Hazretleri'nin dediği gibi ne dolduruyorsun eteğine şu e, çanak çömleği diyor. Yani şunu demek istiyor. Hayatının, şuurunun, aklının gayesi, maksadın işte zengin olayım, çanağım olsun, çiftçi, çöpüm olsun, odam olsun, ahırım olsun, sığırım olsun, kedim olsun, köpeğim olsun, arabam olsun, Mercedes'im olsun, uçağım olsun. Dolduruyorsun diye eteğine çömlekle çanağı. Bırak bunları, terk etsene. Bunu derken tabii bunlara e, terk et manasını derken gönlün Allah'ta olsun. Allah'a yürümene mani olmasın. Bunları öyle kullan ki terk et derken Allah'la senin aranda büyük bir engel bu. Bunu koyma ara. Bunu, bunu put gibi önüne koyma. Ben bir arifle sohbet ederken bana buyurdular ki serveti cebe Bak şimdi e, insan servet sahibi olacak ama cebine koyacak onu. Kalbine koyup putlaştırmayacak. Ona ihtiyaç var. Ha buraya kim konacak? Bu kalbe Cenab-ı Vacibul Vücud Hazretlerinin sevgisi, imanı, itikadı, muhabbeti, Muhammed'inin ahlakı, aşkı konacak buraya. Onu yüceltmek için de bu serveti bu yolda ne yapacaksın? Kullanacaksın. Bu sıhhati bu yolda harcayacaksın. O zaman her halin kazanç olur. Her davranışın, efendime söyleyeyim, büyük bir sermaye olur. Allah bu hali hepimize nasip etsin diyoruz efendim. Kafi zannederim.